Mesnevi Katre doksan altı. Arkadaş, esbab ve vesaiti insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. Mesela kelp bütün hayvanlar içerisinde birkaç sıfat-ı hasene ile muttasıftır ve o sıfatlar ile iştihar etmiştir. Hatta sadakat ve vefadarlığı darb-ı mesel. İlâ ahir. Bu hikmet dünyasında Cenab-ı Hak çoğu kere eşyanın yaratılışını sebepler eliyle sergiliyor. Sebeplerin yaratılması onun ilim ve kudretiyle olduğu gibi o sebepler eliyle neticelerin yaratılması da yine onun iradesiyle, kudretiyle vesair sıfatlarının icraatıyladır. Eşyanın inşa yoluyla yaratılmasında sebeplere görev verilir. İbda yoluyla yaratılmada sebepler yokturlar. Mesela melekler ibda ile bir anda yaratılırlar. Bir melek başka bir şeyden inşa edilmez. İnsanın ruhu da öyledir. O da ibda ile bir anda ve sebepsiz yaratılır. Ama bedenin yaratılışına anne ve baba birer sebep olmuşlardır. Bunu böyle bilip sebeplere gereğinden fazla önem vermememiz gerektiği ders verilmekte. Kedi ve köpek ise bu konuda birer harika örnek olarak önümüzde konulmaktadır. Bu hayvanların iç alemlerini biz bilemeyiz ama icraatları Bediüzzaman Hazretleri'nin beyan ettiği tarzda görülüyor. Burada köpek örneğinin verilmesi sebeplere bağlanan nefse önemli bir ikazdır. Nefse şu önemli mesaj verilmektedir. Sen de sebeplere hakiki müessirmiş gibi bakarsan bu yönüyle o hayvana benzemiş olursun. Bu tarz beyan bir yönüyle ağır ama bir o kadar da müessir bir ikazdır. Rızık konusunda hırs göstermek de bir yönüyle köpeklere benzemektir. Netice için esbaba müracaat etmemiz de gerekiyor. Bu cihetten bakınca burada geçen hakikati nasıl anlamamız gerekiyor? Tevekkül ile tembellik görünüşte birbirine yakın durur. Tevekkül sebeplere müracaat ettikten sonra neticeyi Allah'tan beklemektir. Tembellik ise sebeplere müracaat etmeden neticeyi beklemek demektir. Yani buğday başağını elde etmenin yolu tarlayı sürmek, tohumlamak, sulamak vesaire. En sonunda da neticeyi Allah'tan bilmek ve beklemektir. Şayet tevekkül ediyorum zannı ile tarlayı sürme ve tohumlama işini yapmadan neticeyi beklersek neticeye hiçbir zaman ulaşamayız, tembellik etmiş oluruz. Allah kainatta sebeplere de bir görev ve değer vermiştir. İş ve icraatlarında sebepler vasıtasıyla icra ediyor. Bu yüzden insanları da sebeplere riayet etmeye davet ediyor. Bu sebeplere riayet etmek Allah'ın rububiyet ve uluhiyetine zıt bir şey değildir. Zira sebepler sadece bir şart ve perdedir. Yoksa hakiki icraatçı değillerdir. Şayet sebepleri neticenin hakiki sahibi ve icracısı bilip ona el açıp ondan bilirsek o zaman zillet ve hakarete sebep olur.
Köpeğin necis olmasının hikmeti. Köpeğin necis sayılmasının kader noktasından en belirgin sebebi köpeğin aşırı hırslı olması ve nimeti sebeplerden bilmesidir. Köpeğin sahibine şiddetle bağlanması ve ona sadakat göstermesi aslında nimeti Allah'tan değil de o sahibi olan insandan bilmesindendir. Yani köpek aslında sahibine değil, sahibinden gelecek nimete ilgi duyuyor. O nimete hırs gösterip perestiş ettiği için sahibine sadakat gösteriyor. Bu özelliğine ceza olarak da necis yani pis damgasını yiyor. İslam hukukunda had cezaları günahları temizler. Mesela hırsızın dünyada had cezası olarak eli kesilse ahirette o yaptığı günahtan kurtulur ve temizlenir. Köpek bu dünyada necis damgasını yiyerek bu hırs ve nimetleri sebepten bilme kusurunu bir nevi temizlemiş oluyor. Kedi köpeğin aksine nimetleri sebeplerden değil Allah'tan bilir.